Ben Saffet Emre Tonguç. Dünyanın ayrıcalıklı rotalarından İspanya'nın Bask bölgesine, Bilbao ve San Sebastian'a bir yolculuk yapmaya ne dersiniz? O zaman size birkaç önerim var. Turunuza Bilbao'dan başladığınızda görmeniz gereken ilk yer Guggenheim Müzesi. Bir sanayi kenti olan Bilbao'nun çehresini değiştiren müze, mimari yapısıyla da turistlerin ilgi odağı. İçerisinde ise pek çok galeri var. En çok ilgi çeken heykeltıraş Richard Serra'nın tasarladığı The Matter of Time'ın yer aldığı uzun galeri. Serra, insanların heykellerin arasından ve içinden geçişine göre konumlandırmış çalışmasını. Müzede toplam 20 sergi salonu, bir auditorium, restoranlar ve de mağaza var. Görmeden dönmeyin derim. Değeri Guggenheim Müzesi ile kat be kat artan Bilbao'da zincir mağazalar ve şık butiklerle süslü Gran Via ile şehrin kalbi sayılan Plaza Nueva'da görülmesi gereken diğer merkezler. Bilbao'ya 1,5 saat mesafedeki San Sebastian ise son dönemde gastroturizmin yükselen değerlerinden. Michelin yıldızlı restoranları ve yerel pincho barları ile damağına düşkün turistlerin vazgeçemediği noktaların başında geliyor San Sebastian. Profesyonel rehberler eşliğinde yapılan pincho turlarını ıskalamayın derim. San Sebastian altın kumsalları ile de bir tatilin olmazsa olmaz özelliklerini barındırıyor. Özellikle La Concha plajında ayrıcalıklı dakikalar yaşayacağınıza kesinlikle eminim. Gelmişken Urgull Tepesi'nden harika fotoğraf kareleri yakalamanız da kesinlikle garanti.